Yayınıma hoş geldiniz. Çin'den stratejik hamle. Çin ortalığı neden karıştırdı? Hoppala diyenleriniz var. Neden Çin diyorsun diye. Evet derim tabii ki. Önemli bir salgın yaşadı dünya. Koronavirüs salgını Çin'den aldı başını, evet dünyaya yayıldı. Çin özellikle dünya nüfusunun çok önemli bir kısmını barındırıyor. Hindistan'la beraber Çin'in nüfusu dünyanın üçte birinden fazla. Az maz değil. İşte bu kadar bir nüfus. Çin Devlet Başkanı Pompeo'nun açıklamalarından sonra Amerikan Dışişleri Bakanı, evet Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo'nun açıklamasından sonra pandemiden sonra dünyada önemli çatışmalara hazır olun, sıcak çatışmaya hazır olun, biz hazırız şeklinde açıklama yapmıştı. Pompeo demişti ki, özellikle Çin Devlet Başkanı bu açıklamayı yaptı ama Pompeo'nun sözleri de sertti. Demişti ki salgından sonra Çin'le hesaplaşacağız, dünyada hesaplaşacak. İşte bu kart ekonomik kartı genelde. Aslında ekonomik açıdan Çin'in ipini çekmekti sanki. İşte değerli izleyenler, size bir kare, Çin Devlet Başkanı ile Trump'ın bir karesi. Görüyorsunuz değil mi? İkisi sanki iki kan davalı. O kadar küsler ki yüzleri birbirine bakmayı bırak. O kadar ayrı yerlere bakıyorlar ki dünyalar ayrı. Ama bir kare göstereceğim size. İşte bu kare size bir şeyler anlatacak. Evet, Hindistan Devlet Başkanı'nın Trump'a sarılmaları. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? Evet, sanki hacdan gelmiş yakınıyla hemen hac dönüşü sarılıyor. İşte öyle bir görüntü gibi. İşte işin şakası bir yana ama Hindistan Devlet Başkanı Amerika Başkanı'na neden sarılıyor? Ona sarılmasına nedenleri var. Çin'deki pandemi sonrası birçok yatırımcı kuruluş atölyelerini, işletmelerini, işçi, evet işçiliğin ucuz olduğu ve kalifiye eleman bulabilecekleri başka bir pazara, Hindistan pazarına evrildiler. Şimdi anladınız mı eniştem beni niye öptü? İşte bu yüzden öptü Hindistan Devlet Başkanı Trump'ı. Trump da oldukça memnun görüyorsunuz. Evet değerli izleyenler, Çin'deki iş gücünün şu anda her ne kadar cazip olsa da belli oranlarda asgari ücretlerin yükselmesi, artık Çin'deki sendikacılığın artarak iş, işçilerin daha çok ücret alma isteminin artması, Hindistan'daki işçinin Çin'den kat ve kat ucuz olması, açlığın ve gerçekten sefilliğin çok yoğun olduğu Hindistan'da özellikle bu pazarı, üretim pazarını Hindistan'a kaydırmaya Batı niyetliydi. Çin durur mu? Çin baktı ki Hindistan'a nasıl dalacağım? Düşündü, taşındı. Evet, düşündü, taşındı Çin. Dedi ki ben Hindistan'a ne yapayım? Önemli sorunları vardı Hindistan'ın. Evet, Hindistan'la önemli sorunları vardı. Bu sorunlar neydi? Bu sorunlar değerli izleyenlerim, özellikle haritayı getiriyorum. Harita burada. Sorunlar şu.
Ladakh bölgesi var. Ladakh bölgesi hemen şurada. Evet. Ladakh bölgesinden şu kısma doğru, evet şu aşağı kısmına doğru Sikkim eyaleti var. Sikkim eyaletindeki şu kısımda, Sikkim eyaletindeki, evet değerli izleyenler, sık, e, şu kısımda Çin dedi ki bu anlaşma Hindistan'ın İngiliz idaresindeyken yapılan anlaşma. Ben tanımıyorum. Ben burayı Tibet olarak görüyorum ve Tibet olarak da buranın yerleşmesi ve oluşmasını istiyorum. Evet, şu anda hemen size Sikkim bölgesini gösteriyorum. Evet, Ladakh bölgesinden Sikkim bölgesine doğru uzanan bölgedeki eyaleti Tibet bölgesinin bir parçası. Yani Çin kendisine ait görüyor. Hindistan'da diyor ki İngiliz idaresindeki Hindistan, siz bir anlaşma yaptınız, Sikkim bölgesi bizim. İşte tartışma burada alevleniyor, tartışma burada şekilleniyor. Ne oldu sonunda? Ne oldu? Sınır çatışmaları yaşandı, gerginlikler yaşandı. Ama dedim ki değerli izleyenlerim, daha geçenki yayında dedim size, Hindistan'la Çin ancak enerji atarlar. Öyle bir çatışma olur ki sadece yani filler tepişirken çimenler ezilir ya, olan oradaki askerlere olur dedim. Dediğim de çıktı. Daha dün dedim değerli izleyenler, yayınımın içerisindeydi. Hindistan'ın füzeleri var. Çin'in nükleer füzeleri var. İki ülke dünya nüfusunun ne kadarı? İki ülke dünya nüfusunun üçte biri. Az bir rakam değil. Bu kadar nüfusla, bu kadar nüfusu siz bir de böyle bir savaşa sürüklerseniz hem dünya savaşına neden olursunuz hem de bu konu pek mümkün gözükmüyor. Çin burada Hindistan'ı bir kere şöyle uyarmak istedi. Dedi ki bana bağlı pazarı Amerika ile beraber, Batı ile beraber kendine çekersen ben de seni savaşa çekerim. Evet, bu kadar basit. Ve bugünkü çatışmalarda, dünkü çatışmalarda toplamda bazı verilere göre yirmi asker Hindistan'da, kırk asker Çin'de, bazı verilere göre beş asker Hindistan'da, sekiz asker Çin'de. Yani rakamlar hiç sağlıklı gelmiyor. Çin pandemideki gibi burada yaralılarını saklıyor. Ama şu husus bir gerçek, özellikle Çin Hindistan'a dedi ki bak sorun bulurum sana dalaşmak için. kırk elli yıllık sorunu kaşıdım, askerlerimi sınıra sürdüm. Çin burada hem Amerika'ya mesaj veriyor, diyor ki buranın patronu benim, istediğim yere dalarım. Bunu derken ne yapıyor başka? Bir başka durum daha var. Trump'a mesaj durur mu? İşte Kuzey Kore ve Güney Kore askeri bölgelerindeki gerginliği arttırarak biraz önceye gidelim. İşte Güney Kore, Kuzey Kore maalesef global güçlerin ikiye böldüğü bir ülke. Halklara yazık oldu. İşte burada bir görüşmeler var. Güney Kore ve Kuzey Kore yakınlaşması. Ama daha sıcak görüntüye götüreyim. Evet, Kim Jong-un Geldi, Güney Kore'nin başkanının elini tuttu, sanki el ele kol kola. Şimdi burada sanki bir parti aday adayı tanıma, tanıtma toplantısında ve sanki partisinin bir milletvekili adayını veya iki eş başkan bir partide halkı selamlıyor gibiler. Oldukça mükemmel bir tablo. Dersiniz ki bu görüntüden sonra iki devlet yarın birleşir veya dersiniz ki bunlar kırk yıl daha küsmez. Trump da gitti Kuzey Kore'de, daha önce de bazı bölgelerde Kuzey Kore lideriyle görüştü. İşte Güney Kore ve Kuzey Kore'nin daha yakın zamandaki sıcak karşılaşmaları daha halk görüntülerine götürsek şaşırırsınız. İşte Kuzey Kore ve Güney Kore'nin istendiği zaman global güçlerin tesiriyle nasıl kışkırtıldığında bir anda rengin ve havanın nasıl değiştiğini göreceksiniz ve gördünüz. Hindistan gerginliğinden sonra Çin emri altındaki Kuzey Kore'ye, özellikle Kim Jong-un bu şekilde ortada olmaması, Çin'in bu oyunu mu olabilir bilmiyorum, kız kardeşin iktidara gelmesi ve öyle de deniyor, kız kardeşinin rüştünü ispat etmesi ve ismini dünyada duyurarak Kuzey Kore'nin bak ben geldim ama caydırıcıyım imajı vermek adına reklamsal bir atakla sınırdaki evet Güney Kore bölgesine ne yaptı? Ateş etti. İrtibat bürosunu vurdu Kuzey Kore ve birçok yere de servis etti. Birliklerini ara bölgeye, tartışmalı bölgeye, yani silahsızlandırılmış bölgeye soktu. Şimdi buradaki amaç şu. İki tane amaç var. Bir, Çin dedi ki Amerika'ya, bak müttefikin Güney Kore'ye de buradan vuruyorum. Her yerden sana alanı daraltırım. Sana buralarda rahat vermem. Çin'le uğraşma, Çin'le var olan ilişkileri bozma. Ben de yoksam kavgaya dönerim. Yani ortalığı ateşe atarım. Sen de rahat burada Hindistan'a şuraya buraya iş miş veremezsin. İkinci olarak da Çin, Kuzey Kore'de belki bir yönetim değişikliği hedefledi. Kim Jong-un yerine daha şahin politika izleyebilecek kız kardeşini getirerek böyle bir hamle yaptı. Aslında onun rüştünü ispatlamak ve dünyaya onu anlatmak adına böyle bir operasyonu gerçekleştirdi. Yani bu Asya'daki şu anki karışıklığın sebebi Çin değerli izleyenler. Yepyeni bir virüs dalgası daha yayarken şimdi sıcak çatışma yayıyor ve dünyaya gerçekten olumsuzluk pompalıyorlar. İşte değerli izleyenler, biz Libya'dayken, Libya'da uğraşırken sanmayın ki Türkiye dünyadan bir haber, oralara ilgili değil. Hayır, ilgiliyiz. Şu anda Libya'da ilişkilerimizi geliştirirken Çin'deki bir olayı neden takip ediyoruz? Çin ve Hindistan yatırım merkezi olarak görülmezse ve gerçekten bu yönde yatırımlar batıya doğru kaydırılırsa bu yatırımlar Türkiye'ye dönecek. İşte Türkiye hem Afrika'da hem yatırım merkezi olarak Anadolu'da üretim merkezi olması hasebiyle Hindistan ve Çin'in yerini de alabilecek. İşte bu hususta iki ülke gerginliğinin Türkiye'ye yönelik üretim, imalat ve Atölyeleşme ve fabrikalaşma hamlelerini arttıracak bir sebep olmasını umuyoruz. Özellikle Çin'den çekilen firmaların birçoğunun Türkiye'de üretim yapmak istediği yönünde de çok önemli bilgiler geliyor. Bu da bizleri mutlu ediyor. İşte değerli izleyenler, Çin, Hindistan, Kuzey Kore ve Güney Kore. Bunların hepsi global güçlerin ve özellikle Çin'in Asya'daki varlığını dünyaya haykırmak, pandemiden sonra benimle uğraşmayın, buraları ben ateşe çeviririm, gerekirse dünya savaşı çıkarırım hamlesidir. Yani pandemiden sonraki yüksek tazminatlara, yüksek eleştirilere, yüksek tonla ve sıcak bir tonla şimdiden hazır değilim, bana böyle bir hamle yapmayın der gibi işte yatırımların gitmesini istemiyorlar ve bu konuda mesajları net. Ya bizimle bu konuda anlaşırsınız, aynen devam ederiz ya da buralarda iş yapamazsınız demek istiyorlar. Değerli izleyenlerim, Çin dosyasını Hindistan ve Çin arasındaki gerginliğin, Kuzey Kore ve Güney Kore arasındaki gerginliğin perde arkasını sizlere anlatmak istedim ve gerçekten de güzel bir yayındı. Ben de çok zevk aldım. Hepinize beni dinlediğiniz için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hiçbir yere randevu vermeyin. Yayınlarımızı sabırsızlıkla bekleyin. Kendinize iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.